Merhaba arkadaşlar, bugün size Kızılcık Şerbeti dizisi ile ilgili eğlenceli beş soru hazırladık. Sorulara geçmeden önce videoyu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Soru bir dizide muhafazakar bir aileye gelin giden Doğa karakterini hangi oyuncu canlandırıyor? on saniye cevap süren başladı. Doğru cevap Sıla Türkoğlu olacaktı. Soru iki dizide Fatih karakterinin annesi Pembe'yi hangi oyuncu oynuyor? on saniye cevap süren başladı. Doğru cevap Evrim Alasya olacaktı. Soru üç Kızılcık Şerbeti dizisi hangi yapım şirketi tarafından hazırlanıyor? on saniye cevap süren başladı. Doğru cevap Gold Film olacaktı. Soru dört dizinin temel çatışması hangi iki yaşam tarzı arasındaki fark üzerine kuruludur? on saniye cevap süren başladı. Doğru cevap modern muhafazakar olacaktı. Son soruya geçmeden önce açıklamaya bıraktığım linkten para ödüllü bilgi yarışması Bilen Kazanır uygulamasını telefonunuza indirip soru çözerek para kazanabilirsiniz. Son soru. Kızılcık Şerbeti dizisinde Kıvılcım karakterinin mesleği nedir? on saniye cevap süren başladı. Doğru cevap öğretmen olacaktı. Kaç soruyu doğru bildin? Videoyu beğenip yoruma yaz. Daha fazla Kızılcık Şerbeti dizi testi için kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki test videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.